28 Ağustos 1922. Türk Kurtuluş Savaşı'nın en kritik aşamalarından biri olan Büyük Taarruz'un 3. günü. Bu tarihte Türk ordusu Mustafa Kemal Paşa'nın komutasında Dumlupınar bölgesine doğru çekilmeye devam eden Yunan savunma hatlarına karşı etkili bir şekilde saldırmaya devam etti. Savaş ve keşif tayyarelerimiz bomba ve makineli tüfekleriyle havadan hücum etti. Her taraftan yıldırım etkisi yapan bu hücumlar karşısında kuzeye, ormanlar içine doğru kaçmaya çalışan düşmanın çekilme istikametleri ve ulaşım yolları tamamen kesildi. Düşman bugünkü muharebeler sonunda Afyon mevzilerinden tamamen sökülüp atıldı ve kesin olarak mağlup edildi. Aynı gün Mustafa Kemal Paşa Afyon Karahisar'a geldiğinde halkın sevgi dolu coşkusuyla karşılandı. Mustafa Kemal Paşa, İcra Vekilleri Heyeti Başkanı Rauf Bey'e gönderdiği telgrafta, düşmanın toplanmasına fırsat vermemek konusunda gerekli önlemler alınmıştır. Düşmanın kaybı çoktur, bizim pek azdır. Askerlerimiz keyiflidir. Bu gece Afyonkarahisar'dayım. Halk şenlik yapıyor diyerek Türk ordusunun zafere çok yakın olduğunu ifade ediyordu.